Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir video arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yirmi dört saat M T A San Andreas videosunu çekeceğim. Arkadaşlar bazı açıklamalar olacak ama bu açıklamaları videonun sonunda yapacağım. O yüzden direkt olarak yirmi dört saat boyunca M T A San Andreas oynama videosuna geçiyorum. O dediğim gibi bazı açıklamalarım olacak. O açıklamalar videonun sonunda olacak. O yüzden videonun sonunu izlemeyi unutmayınız. Son anda. Girdik yine çok fena.
Yorgunluktan gözlerim gitti. Gözlerim bayağı yoruldu ya. Evet arkadaşlar, M T A oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir M T A bir G T A giriyoruz bu arada. Çünkü G T A'dan da video biriktirmem lazım. Bugün biraz da polis serverinde oynayalım şöyle bir. Evet arkadaşlar. Bugün biraz da polis serverinde oynayalım. Biraz da orayı görelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, kasadan dolayı biraz sıkıntı yaşadık. Bir yarım saattir kasayla uğraşıyorum. Gerçi kasam neymiş, şu an ayarladım. Şu an düzgün çalışıyor bilgisayar ama bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz. üç kere kendini yeniden kapat aç yaptı. beş dakika aralıklı. İlk başta çalıştı çalıştı sonra kapandı. Kapat aç oldu. Ben anlamadım. Bir sebeple sürekli kapat aç kapat aç kapat aç yapıldı. üç kere oldu. Yeniden başlattı kendini. Bakalım şimdilik bir sıkıntı yok. Oyuna devam. Telefonu şarja takacağım bu arada. O yüzden biraz video çekemeyeceğim. Şarj olduktan sonra video çekmeye devam.